Biz şimdi bütün bu tavsiyeleri Doğa Koleji Rehberlik Koordinatörü Cihan Yeşilyurt değerli konuğumuza soracağız. Çünkü hafta sonu çok kritik bir sınav var. Ee, Cihan hocamızı yayına almasak olmazdı. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de gayet iyi gözüküyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum. Ya öğrenciler çok heyecanlı. Biz o heyecanı onlarla paylaşıyoruz. Öğrencilerden daha çok ebeveynler heyecanlı. Sabahtan bu yana kızım, torunum işte sınava girecek, ne yapacağız, ne edeceğiz Cihan hocamıza sor diyorlar. Bir milyonun üstünde e, hayal, bir milyonun üstünde bir e, hayata hazırlanma e, kaygısı. Bütün bunlarla birlikte e, sınavda nelere dikkat etmeliler? Bir onu konuşalım sizinle.
Bugün önemli. Çünkü yarın sınava girecekler. Dolayısıyla ben bugünü biraz sakin geçirmelerini istiyorum öğrencilerimiz. Yani sevdiği bir etkinliği yapabilirler, evde kalabilirler, evde işte komedi filmi izleyebilirler. Erkek öğrenciler biraz böyle bilgisayar oyunlarına falan da meraklı. Çok abartmamak şartıyla biraz böyle e, yapabilirler.
Hı hı.
Bunun herhangi bir sakıncası yok. E, çünkü yorucu bir faaliyette bulunmalarını istemiyoruz öğrencilerin. Daha böyle evde sakin bir gün geçirmeleri yararına.
Neden?
E, yorulabilirler çünkü yani dışarı çıktı diyelim ki hani şimdi diyelim büyük şehirlerde falan daha yorucu e, ne bileyim işte e, trafik olabiliyor, başka bir şey olabiliyor. Daha sakinleşirlerse aynen öyle.
Kortizol seviyesi dengeli olsun. Ya çok spor, antrenman yapan biriyim. Ee, mesela son gün kala diyelim bir şeye katılacağım. O gün kas çalışmazsın, o kası dinlendirirsin gibi.
Evet, evet, bravo. Evet, a- evet.
Böyle bir örnekle anlatabilirim belki.
Aynen öyle dediğiniz gibi.
Sakin, sessiz.
Sakin. E, ders çalışmalarını da ben önermiyorum çok fazla.
Tabii.
Çünkü artık bundan sonra e, ne bileyim bir deneme çözmenin ya da bir konu çalışmanın bir faydası olmayacaktır. E, tam tersi biraz zihni de dinlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Ama ya ben işte bir şeye bakmadan e, edemiyorum, rahat edemiyorum, mutlaka şöyle notlarıma bakacağım diyorsa öğrenciler de yapabilirler. Herhangi bir sakıncası da yok.
Peki Cihan Hocam, e, L G S sonrası da çok önemli. Dedik ki o hayaller, o iştah, hayata hazırlanma hali, o nasıl yönetilmeli?
Ya L G S'den sonrası çok keyifli aslında. Çünkü hafifliyorsun.
Ya.
Üzerinden büyük, büyük bir yük kalkmış oluyor. Çünkü bu bir yolculuk. O yolculuğu tamamlamış oluyorsun ve rahatlıyorsun. Nasıl geçerse geçsin sınav. İster iyi geçsin, ister kötü geçsin. Ee, sonuçta on aylık, on iki aylık, belki iki yıllık bir çaba var orada. Onun da çabalayan öğrencinin de karşılığını alacağını düşünüyorum ben. Öğrencilerimizin ve ailelerin. Dolayısıyla kendilerini ödüllendirmeleri gerek diye düşünüyorum. Hem
Doğru seçimleri nasıl yap, yani yapmaları noktasında ne öneriyorsunuz?
e, sonuçlar işte Temmuz'un on birinde açıklanacak.
Evet.
E, o dönemde de e, Yüzdelik dilimleri gelecek. Yüzdelik dilimleri geldikten sonra da e, tercihte bulunacaklar öğrenciler ya da okullarına devam edecekler. E, okudukları işte eğer lise kısmı varsa.
Evet.
E, dolayısıyla da e, bununla ilgili de araştırmalarını yapacaklar. Daha önlerinde biraz süre var tabii, on bir Temmuz'a kadar süre olduğu için ben biraz o zamana kadar dinlenilmesi taraftarıyım açıkçası.
Evet, evet. Peki burada ebeveynlere ne öneriyorsunuz? Çünkü o yaşlarda insan belki bazen çok sıhhatli kararlar da alamayabiliyor. Ebeveynler nasıl bir yönlendirme yapmalı? Hem sınav öncesi hem sınav sonrası sizce?
Ya zaten e, daha çok anne babalar, özellikle de anneler daha çok kaygılanıyor. Yani şu dönemde onların kaygısı çok daha yüksek. Bu da biliyorsunuz biraz da bulaşıcı bir şey kaygı. Yani eğer biz çok kaygılanırsak bu ister istemez çocuğumuza da geçiyor.
Tabii.
Onların da biraz daha rahat olması gerekiyor. Çok başarı telefonları gelir kuzenlerden, akrabalardan. O yüzden de onlara anne babaların cevaplaması daha iyi olacak. Ve sınavla ilgili işte canım oğlum, canım kızım, seni çok seviyoruz, sen işte zaten elinden geleni yapacaksın gibi söylemler de biraz kaygıyı yükseltiyor ister istemez.
Aa, tam oraya gelecektim hocam, Cihan hocam.
Evet.
Şimdi öğrencilerin çoğunluğu on üç on dört yaşında.
Evet, evet.
E, sınav stresinin çocuk psikolojisi, çocuk psikolojisi ergen bile değiller. E, ne olacak bu stresle nasıl başa çıkacak bu çocuklar? Sen yaparsın evladım demek bile bir kaygı çünkü sorumluluk yüklüyor omuzlarına.
Evet, o da ya hiç, hiç yaparsın dediğinde de kaygılanıyor.
Evet.
Ee, ya yapamazsın biz zaten dediğinde de kaygılanıyor.
Dediğinde de.
Dolayısıyla normal bir rutini yaşamalarını ben daha çok öneriyorum. Yani bazen e, çocuğun çok sevdiği bir yemeği yaptığında anne, o bile ya bak görüyor musun sevdiğim yemeği yaptı, niye sınava gireceğim falan diye böyle e, alt mesajları alabiliyor e, çocuklar.
Evet. Çok ilginç.
Dolayısıyla normal, normal bir günü, normal rutin bir şeyi yaşamaları e, iyi olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bu zaten sınav ülkemizde böyle bir gerçek var. Bu bir son değil ki.
Değil.
Daha önlerinde çok yol kat edecekler. Daha buyurun.
Bazen evet. Ee, hocam yani ben, ben sizi dinlerken bir yandan kendi öğrencilik yıllarım e, zihnimde canlandı. Ben hiperaktiftim, sınavlarda oturamazdım bile. Yani çözülebiliyorum, hepsini doğru yapabilecek kabiliyetteyim ama bazen insan e, ant, e, turnuva oyuncusu olmayabiliyor. Yani kendince evet çok iyi bir süreç yönetiyor ama sınav o yüzden insan zihninde çok sıkıntılı bir şey. Değil mi bu? Her sınav için geçerli. Ehliyette de vesairede de.
Evet, evet.
E, o yüzden bu süreci gayet olağan, hayatın içinde bir şeymiş gibi yaşamak lazım.
Öyle. Şimdi ben bir hesap yaptım. Öğrenciler belki elli bine yakın soru çözüyorlar. elli bine yakın soruyla hazırlanıyorlar. E, girecekleri sınav da bu elli bin soruyu çözmüş ol gibi olacak. Bunlara benzer sorular gelecek zaten. Yani sınavın bazı soruları hatta çok kolay olacak.
Hı hı.
Bazıları da çok zor olacak. Çok kolay bir sınav da istemiyoruz biz. Arada zor sorular da olsun istiyoruz. Dolayısıyla normalleştirecekler bunu yani. Biraz böyle mesaj verecekler. Gerçekten de öyle. Yani Çünkü biz soruları biliyoruz biz yani. İnanılmaz kaliteli sorular var. Milli Eğitim Bakanlığı'nın da yayınlamış olduğu örnek sorular var. Geçmiş yılların e, çıkmış soruları var. Onlara benzer çıkacak sorular.
Hmm. Şimdi on üç on dört yaş grubu bizi bu saatte e, genelde haberlerle çok iştigal etmedikleri için bizi seyretmiyorlardır ama ebeveynler onları doğru yönlendirecektir diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü ebeveynler kilitlendi şu an sizin söylediklerinize. Ee, şimdi bir yanda da e, Cumhuriyet Gazetesi'nde diyor ki L G S önerilir. Herkes bir öneri <laughs> yazmış hocam.
Evet, evet.
Ee, kaygınızı nefesle yenin. Enteresan, ben nefesle her şeyi yeniyorum. Benim de hayatta mesela canlı yayında kaygılarım oluyor. Eğitimci Ali Apaydın demiş ki hocam L G S adaylarına sınav günü odaklanmalarını ve sakin kalmalarını, kaygınızı nefes egzersiziyle yenebilirsiniz. Riskli e, tahminlerden kaçının diyor. Sizin var mı öneriniz? Var mı böyle bir bazı ipuçlarınız? Şöyle nefes taktiği, böyle sınav taktiği diye.
Şimdi deneme sınavlarında uyguladıkları taktik ve stratejiyi yapmalarını istiyoruz biz. Yani o kadar çok deneme sınavına girdiler ki yani seksen yüz tane belki bunun sayısı. on ay, on iki ay boyunca girdiler. Dolayısıyla orada önce sözel bölüm veriliyor öğrencilere saat dokuz otuzda. Nasıl bir strateji varsa orada deneme sınavlarında aynısını yapmak istiyoruz.
Evet.
Yani Türkçeden mi başlayacaklar yoksa inkılap tarihinden mi başlayacaklar, yabancı dilden mi? Bunu biliyor öğrenciler zaten. Ee, psikolojik dayanıklılık çok önemli burada. Çünkü dört kitapçık türü olduğu için A, B, C, D diye soruların yerleri karışık olacak. Üç tane arka arkaya zor soru da gelebilir.
Hmm.
Yani bu da bir gerçek.
Orada geçsinler mi?
Orada tabii yani yapamadığını geçecek. Turlama tekniği dediğimiz ikinci turda onları yapacak. Yine Ali Hocam'ın da söylediği gibi bölümler arasında bir es verebilir. Bir dakika kadar verebilir. Nefes egzersizi, nefesini biraz derin nefes alıyorsun. Aynen bu şekilde.
Şöyle burundan. Dört saniye tutabilirsiniz.
Ee, sonra yani evet bunu alacak, verecek.
Evet.
Burundan alacak, ağzından verecek. Sonra ben şunu da öneriyorum. Şunu diyelim ki silgi olsun bu. Silgi var, işte kalem var.
Evet.
Ağzında şöyle incelediğinde biraz odaklandı. Buna hani mindfulness deniyor ya, anda kalmak.
Evet.
Ee, oraya da biraz baktığında otuz kırk saniyede bile tekrar döndüğünde kitapça görecek ki daha iyi odaklanacak. Kaygısı da biraz azalacak. Zaten e, Ali Hocam da söylemiş, kaygı kötü bir şey değil ki. Bende de oluyor kaygı, sizde de oluyor işte. Sabah geliyorsun, hazırlık yapıyorsun, dün geceden hazırlanıyorsun biraz zihinsel olarak da. Bu daha itici güç olmuyor mu bizim için? Daha iyi motive olmamızı sağlıyor. Şimdi canlı yayındayız, bir hata yapmayalım falan. Bu da bizi daha başarılı kılıyor. Öğrencilerimiz için de böyle zaten. Dolayısıyla bunu yönetmek önemli. Yoksa elbette biz de kaygılıyız, anne babalar da kaygılı, öğrencilerimiz de biraz kaygılı. Bunun seviyesi önemli. Çok yüksek ya da hiç olmamasını da istemiyoruz. Çok yüksek olmasını da istemiyoruz. Yönetirlerse o psikolojik dayanıklılık kısmını, yani iki soru, üç soru zor geldi. Şunu düşünsün öğrenciler, e, zorsa herkese zor.
Zorsa herkese zor. Yani sınava giren bir milyon adaya da zor geliyor bu sorular. Geçen seneki sorular, ayırt edici sorular vardı. Ben de bir veliyim. Benim oğlum da geçen sene sınava girdi L G S'ye. O da yaşadı bu süreci.
Bu taktikleri uygulattınız ona.
Biz de yaşadık yani. Evet ama ona rağmen fenden mesela da, biraz daha fazla yanlış yaptı. Hani yapıyordu çünkü sorular ama herkes yaptı.
Aa.
Türkiye'deki her öğrenci o soruları yanlış yaptı. Hatta hatırlayalım, bir fen sorusu da mahkeme kararıyla iptal oldu sonrasında falan.
Evet, evet, evet.
Böyle şeyler de olabiliyor.
Hocam rejinin çok dikkatini çekmiş sizin bu söylediğiniz şey. Aslında bu, bu bir teoriydi, hatırlıyorum ama <laughs> nereden hatırlıyorum? Şimdi isterseniz uygulamalı gösterelim. Benimle birlikte gösterebilirsiniz. Bu da etkileyici olabilir seyirci açısından. Dediniz ki şimdi ben sürekli bu kağıda baktığımda bir süre sonra kanıksıyorum ve detayları kaybediyorum.
Evet.
Ama bu ki
Birkaç kez okuyabiliyor soruyu ya da değil mi? Öğrenci okuyor anlamıyor yani.
anlam, evet, oradaki anlamdan uzaklaşabiliyorum. Aslında haberlerle de gündemle de çok ilintili ama öyle bir zamanım yok. Onu belki bir süre sonra anlatırız sizlere. Şimdi bunu ben alıp kağıda bırakıyorum. Şöyle silgiye bir bakıyorum.
Evet yani oturuyorsun zaten sırada. Baktı şunu biraz inceledi.
Evet.
Ne var silgide?
Şöyle inceledim.
Bazı siyahlıklar var değil mi?
Kaç saniye?
Bazı boşluklar var işte. Burada da işte e, satrançtaki at. Bakıyorsun işte girintiler var.
Evet.
Buna baktığında zaten o bir otuz saniye bile olsa uzun gelecek e, öğrenciye.
Ve sıfırlayacaksın.
Sonra biraz daha zihni boşaltmış olacak. Sonra hmm. odaklanacak ya da gözünü kapatabilir.
Gözünü kapatabilir. Bir dua etsin.
Şöyle biraz birkaç kez derin nefes aldığında zaten odaklanacak. E bir de sözel bölümden sonra e, bir ara var. Araya çıkıyor öğrenciler.
Evet.
Bir teneffüs yapıyor kırk beş dakika. Sonra on bir otuzda ikinci oturuma giriyor. Orada da matematik ve fen testiyle e, koşturmasınlar.
O arada ne yapsınlar?
<laughs> Çünkü yaş itibariyle erkek öğrenciler falan daha böyle hareketli oluyor. Ben bunu geçen sene işte oğlumu da götürdüm e, sınava.
Ama kan akışı hızlanınca da şey olmaz mı?
E, e, yani böyle çok yorucu bir şey yapmasınlar.
Neyse lafınızı bölmeyeyim. Evet.
İşte kantin açık oluyor. Bazen oradan atıştırmalıklar. Asıl burada arada çok sınavla ilgili bir şey konuşulmasını istemiyoruz biz. Yani ay, teneffüse çıkıyor ya öğrenciler. E anne babalar okulun dışında, asıl sorun orada. Ben bunu bizzat yaşadım. Duvardan bakanlar, şimdi kapalı çünkü şeyden yüzlerce veli var, anne baba var, bazen binlerce. Hatırlayın geçen seneki fotoğrafları.
Bir gidin uzaklaşın oradan değil mi?
Yani ağaca tırmanan, <laughs> bakan, el sallayan falan.
Aman aman ay bu nasıl bir şey?
E, bunu çok yapmamak lazım. Yani anne babalar daha çok anlam yüklüyor bence.
Ya tamam.
Öğrenciler. Öğrenciler iyi. Öğrenciler iyi niyetli. Ellerinden geleni yapıyorlar. Onlar zaten biliyor, çabalıyor. Dünyanın sonu değil ki bu.
Hem de e, çok multi, yani her şey çok fazla. Teknoloji, merak etmeyin dediniz ya arada sınavı konuşmasınlar. Arada onlar TikTok'u, <laughs> ChatGPT onları konuşuyorlardır. Veliler biraz daha fazla anlam yüklüyor.
Veliler çok şey, çok yüklüyor. Bu dünyanın sonu değil.
Kesinlikle.
Yani diyelim ki birisi, ben çok yakın çevremde de var.
Değil.
Yani L G S sonucunda Olabilir. Yani aksi bir durum oldu, yönetemedi o süreci. İstediği sıralamayı, yüzdelik dilimi elde edemedi. Yaşadık biz bunu. Ama üniversite sınavında yani yüzde on beşe girip L G S'de sonrasında üniversite sınavında ilk yirmi bine giren öğrenci biliyorum ben.
Ya
Ama yüzde beşlik dilime girip üniversite sınavında da iki yüz bininci olan ilk otuz bine girebilecek öğrencinin de iki yüz bine girdi. Hayat bu çünkü.
hayat bu.
Dünyanın sonu değil ki.
Değil.
Bazen başarısızlıklar da insanı motive etmiyor mu? Daha iyi.
Bazen değil aslında her zaman.
Her zaman.
Başarısızlıklar benim en büyük öğretmenlerim. Çok seviyorum onları.
İnişli çıkış çıktı çünkü. Hayat inişli çıkıştı yani.
Evet.
Orada her bir şey var.
Öyle.
Başarısızlık da var, acı da var, başka bir şey de var. Bunlar da güçlendiriyor insanı.
Evet. Hocam çok değerlisiniz. Doğa Kolejleri Türkiye'de eğitim alanında gerçekten çok büyük bir hizmet veriyor. Yani bunu bizzat biliyorum kendi yakınlarımdan, gördüklerimden.
Evet.
O yüzden Doğa Koleji e, Türkiye'ye katma değer sağlayan çok değerli bir kurum.
Çok teşekkür ederim.
Siz de orada rehberlik koordinatörüsünüz Cihan Yeşilyurt hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Yarın milyonlar inşallah hayallerine kavuşmak için çok güzel bir adım atsınlar. E, sizinle sonrasında bir daha değerlendirme yayını yapalım.
Çok teşekkürler.
Şeref kattınız.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ olunuz efendim.
Sağ olun.
Doğa Koleji Rehberlik Koordinatörü Cihan Yeşilyurt konuğumuzdu. Artık bir salın diyor. Velilere özellikle, öğrenciler zaten daha kontrollüler. Öyle ağaçların tepesine çıkıp sınav alanına gidip e, çocuğunuzun başında beklemeyin. E, son günde çok anlam yüklemeyin. Hayatı olağan akışında devam ettirin diyor ez cümlesi. E, Sayın hocamızın, Cihan Yeşilyurt e, hocamızın Doğa Koleji Rehberlik Koordinatörü.